Sınıfı Fen Bilimleri dersi karışımları ayırma tekniklerinden hangi tekniği kullanacaksınız?
Katıyla sıvıyı ayrıştırma tekniği kullandım.
Evet. Peki bu ayrıştırma tekniğinden hangisini kullanacaksınız?
Bir tane mıknatımız, suyumuz var. Bir de toplu iğnemiz var.
Hı hı. Peki başlayalım isterseniz deneyimize. Deneyi yaparken lütfen neler yaptığımızı sözlü olarak söyleyelim.
İlk önce bu kaba boşaltmamız lazım.
Hı hı.
Ondan sonra suyumuzu toplu iğnenin üstüne döküyoruz.
Hepsini dök. Hı hı. Evet. Şimdi mıknatısın çekim gücüyle ne yapacağız? Ayrıştırma tekniğimizi kullanacağız.
Mıknatısla.
Bakalım çekecek mi? Oo, hepsini topladın. Bir sürü toplu iğne oldu. Evet. Ne yaptık? Mıknatısla, mıknatısın çekim gücüyle ayrıştırma yöntemini kullandık. Metalleri, katı olan metalleri sıvıdan ayırdık. Thank you.
You're welcome.